Bu birinci kraniyal sinirimiz nervus olfactorius, şişkin kısmı bulbus olfactorius, devamı tractus olfactorius. Bu ikinci kraniyal sinirimiz nervus opticus. Şurada üçüncü kraniyal sinirimiz var, nervus oculomotorius. Yanında da ince bir dal şeklinde dördüncü kraniyal olması lazım. Tam görünmüyor. Nervus trochlearis. Beşinci kraniyal sinir çok büyük, nervus trigeminalis. Altıncı kraniyal ortadan çıkıyor, nervus abducens. Yedinci
Mikro hocam.
Gel sen. Şunu şey, şu angulus mandibula, angulus mandibuladan bu taraf ramus mandibula, bu taraf corpus mandibula. Baştan mı başlayayım?
Devam edelim.
Nerede kalmıştık? Dörtte mi? Ha, beş. Altı ortadan çıkıyor, nervus abducens. Yedi nervus facialis. Yedi ile sekiz arasında bir nervus intermedius var. Sekiz vestibulocochlearis. Dokuz glossopharyngeus, on vagus, on bir accessorius, on iki hypoglossi. Şu arteria basilaris. Şu nervus trigeminus'un şu ganglion trigeminale üç dalı var. Nervus ophthalmicus, nervus maxillaris, nervus mandibularis. Bu kadar.